Vatanımız ve milletimiz için hayırlı ve güzel işlerde bir araya getirmeyi nasip eyle.
Gastronomi şehri Afyonkarahisar on bir ayın sultanı Ramazan ayını coşkuyla karşıladı. Afyon Zafer Meydanı'nı dolduran vatandaşlar mehteran eşliğinde kortej yürüyüşüne katıldı. Hacivat Karagöz, Nasrettin Hoca'nın yanı sıra Anadolu'nun yöresel lezzetleri Ramazan Sokağı'nda Afyonlu vatandaşların beğenisine sunuldu.
Mübarek Ramazan ayının gelmesi, özellikle Ramazan ayı ile beraber İstanbul'daki o Sultanahmet Meydanı'nda yaşanan Ramazanlar hepimizi televizyonları başında etkiliyordu. İnşallah Ramazan ayı boyunca Ramazan'ın e, şanına yakışır bir şekilde hep beraber burada olacağız. Bu sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerinden birisini birlikte göreceğiz.
Bu Ramazan-ı Şerif'i de farklı bir şekilde Ramazan etkinlikleri gerçekleştirerek halkımızla Ramazan'ı, on bir ayın sultanını buluşturalım istedik. Belki de Afyon'da ilk, ilk kez böyle bir organizasyon gerçekleşiyor. Ülkemizin her tarafından, her yöresinden yöresel ürünlerin, öne çıkmış ürünlerinin e, sergilendiği bir alan oluşturduk. Ramazan'ı hak ettiği şekilde bir idrak etmeyi düşünüyoruz.
Afyonkarahisar Belediyesi Ramazan ayı etkinliklerine hoş geldiniz.
Bu sene Afyonkarahisar'da Ramazan bir başka güzel olacak dedik ve bu organizasyonun içerisinde yerel değerlerimizi, ulusal ve uluslararası değerleri tarihi çarşı, Ramazan çarşısı atmosferinde ikindi sohbetleriyle başlatarak akşamları Hacivat Karagöz medeniyetimizin, irfan medeniyetimizden gelen konuşurken düşündüren, düşündürürken de güldüren sohbetlerin ve arkasında da Kur'an-ı Kerim tilavetleri, tefekkür paylaşımlarının olduğu çok farklı bir ortamda hazırlamaya gayret ettik.
Ramazanlar aslında bizlerin çocukluğunda gördüğü, özlediği Ramazanlardı. Bizler de böylesine güzel ortamlarda yetiştiğimiz, e, büyüdüğümüz için hep e, onun eksikliğini hissediyorduk. Ramazanları e, daha bir e, şevkle, mutlulukla e, kaynaşarak kutlayalım, e, beraberce e, analım istiyorduk. E, işte e, tam da bugün e, bunları e, yaşayacağımızı gördük. Köylüsüyle, kentlisiyle, zenginiyle, fakiriyle, okumuşuyla, okumamışıyla hep birlikte bir aradayız ve hep beraber Ramazan'ın güzelliklerini burada paylaşıyoruz ve paylaşmaya devam edeceğiz.
Eski büyüklerimiz şöyle başlar diyorum. Nerede o eski Ramazanlar falan diye. Afyonkarahisar e, Zafer Kent Meydanı'nda bakın görüyorsunuz yüzlerce stand kuruldu. Buraya bu olanağı, imkanı sunan kimse Allah razı olsun diyorum.
Hatay Gastronomi şehrinden Afyon Gastronomi şehrine geldik. Hatay'ın meşhur tatlısı künefeyi e, Afyonlulara tattırmaya geldik buraya. Ramazan boyunca buradayız. Bütün Afyonluları bekleriz buraya. Künefemizin tadına bakmaya.
Entep çiğ köftesi, Entep, kel altı.
Cağ kebabını Erzurum'dan getirdik. Erzurum cağ kebabının lezzetlerini Afyonlarla